Lütfen siz oturun.
Yüce İmparatorumun huzurunda makamımın hiçbir kıymeti yoktur. Eğer Yüce İmparatorum yoksa makamım da yoktur.
Buraya hem makamını hem de kaleni korumak için geldim. Buraya bir imparator olarak değil, bu kaleyi savunan bir asker olarak geldim. Askerlerimizle geldik. Bu kale düşmeyecek. Dorya, elimizde ne var?
Efendim gemilerden bir hat çekilmiş durumda. Kalenin etrafına yerleştirilmiş 750 adet asker mevcut. Ayrıca 35 tane top. Zindanlarda da kara barutlarımız var. Bu kara barutlarla uzunca bir sürede dayanabiliriz. Elimizdeki en büyük koz ise Osmanlı Kaptanı Deryası Kemankeş Paşa elimizde.
Esiriniz mi?
Benim esirim değil efendim. Maria'nın esiri. Beni hala kendilerinden sanıyorlar.
Hı, nasıl yani? O zindanda, sen burada dolaşırken, öyle mi?
Hristiyan olduğumuz için bir ayrıcalığımız olduğunu düşünüyorlar herhalde. Ayrıca tertibiniz nedir bilmediğim için renk vermek istemedim.
Kemankeş Paşa'ya iyi bakılsın. Harp edeceğiz. Ama o son kozumuz olacak.